Bismillahirrahmanirrahim. 3. bölüm 1. kısımdayız. 1. kümeyi anlattık. Şimdi ikinci kümeye geldik. İkinci küme 4 ayetten oluşuyor. 90. ayetle başlıyor. 4 ayettir. Nasıl başlıyor? Estaizu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenu diye başlıyor. Şimdi innema edatı bize diğer ayete bağlama kodu olarak karşımıza çıkıyor. Burada da innema var. Burada da innema var. Ayrıca burada şeytandan bahsedildiği için bakınız burada da şeytandan bahsediliyor. Bu ayet ile bu ayeti birbirine bu şekilde bağlayacağız, kodlayacağız. Ayrıca bu iki ayette yasaklardan bahsediliyor. Bir takım yasaklar var. Ve burada açıklama var. Açıklamadan sonra emir geliyor. Ve ati'ullah ve ati'ur rasule vahzaru. İtaat emri var. Peki şimdi bir takım yasaklardan bahsedildi. Bu yasaklara uymayan kişi ne olacak? Tabi nasıl? Bakınız. İman edip salih ameller işleyenlere, ayette iman eden ve salih amel işleyenlerin durumları nazara verilmiştir. Onların kendilerine haram kılınmayan şeyleri yemelerinde bir beis yoktur. Bunların haramlardan sakınmaları, iman ve salih amel üzere de sebat etmeleri gerekir. İçki gibi yeni bir haram bildirildiğinde de artık bundan uzak kalmaları uygundur. Onun haramlığına inanmaları ve günahlarından sakınma hususunda devam ve sebat göstermeleri gerekir. Ve ayrıca güzel amelleri araştırıp bunlarla meşgul olmaları münasip olur. Sebebi nüzul. Rivayete göre içkinin haramlığını bildiren ayet inince sahabe, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, içki içen ve kumardan kazandığını yiyen, önceden vefat eden kardeşlerimizin hali nasıl olur diye sordular. Bunun üzerine üstteki ayet nazil oldu. Demek ki bu ayeti siz düşünürken bu mantıkla düşünüp bu sonuncu ayeti ezberleyeceksiniz ve birbirine bağlayacaksınız. Demek ki bu ayet ile bu ayeti birbirine bağlayan kod nedir? İnnama ve şeytan kelimesi. Şimdi burada da şeytan kelimesi geçiyor. Burada da şeytan kelimesi geçiyor. Ayrıca innama, innama geçiyor. İki burada bunlar kod idi. Daha sonra itaat emri geliyor. Peki dediğimiz gibi daha önceden Daha önceden bakınız içki içen ve kumardan kazandığını yiyen önceden vefat eden kardeşlerimizin hali nasıl olur diye sordular. Bu mantıkla da bu da bunun cevabıdır. Böyle düşünerek bu dört ayeti hatırlayıp okuyacaksınız. Birbirine bağlayacaksınız. Peki şimdi <clears throat> tekrar bakalım. Birinci kümede olduğu gibi ikinci kümede de ya eyyühellezine amenu diye ayet başlar. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu. Vel en önce nun geldi burada. Sonra lam geldi. Vel ezlamu geldi. Bunu düşünerek bu iki ayeti ezberliyoruz. Feştenibuhu dedi. Feştenibuhum demedi. Buraya da dikkat. Leallekum tuflihun diye ayet bitti. Şimdi bu kısmın son ayetine baktığımız vakit ki nitekim bu kısmın son ayeti 100. ayettir. Bu ayettir. Leallekum tuflihun diye bittiğini de görmekteyiz. Şeytan ne istiyor? En yuqi'a beynekumul adavete vel bagdâe fil hamri vel meysiri. Başka ve yasuddakum an zikrillahi ve anis salati. Gördünüz mü? Fehel entum muntahun. Bu ayeti ezberlerken bunu düşünerek ezber yapacaksınız. Ve ati'ullaha ve ati'ur rasule vahzaru. İkisinde de ati'u kelimeleri geçiyor. Başka vavlar geçiyor. Şimdi vavlardan bahsedeceğim. Bakınız. Ati'ullaha ve ati'ur rasule. Ve ati'u rasulehu demiyor. Ve ati'ur rasule diyor. Buraya dikkat. <clears throat> Ve ati'ullaha ve ati'ur rasule vahzaru. Şimdi biz bu ayete baktığımız vakit bakınız. Burada ve nebi elif lam ile geldi. Er-Rasuli elif lam ile geldi. Zamir ile gelmedi. Devam ettiğimiz vakit burada da biz neyi görüyoruz? Yine elif lamlı geldiğini görmekteyiz. Elif lam ile gelmişler. Bu bir. İkincisi ati'u kelimeleri. Üçüncüsü bakınız ve ati'ullaha vav var. Ve ati'ur rasule vav var. Vahzaru vav var. Bundan sonra fe in tevelleytum fe'lemu. İkisinde de fe var. Dikkat edin. Fe in tevellev demiyor. Bakınız fe in tevelleytum diyor. Bunu da bilin. Şimdi burası nasıl ezberlenecek? Alaya dikkat edeceksiniz. Leyse alellezine amenu ve amilu's salihati cunahun fîmâ ta'imu.
Leyse alellezine amenu. Bakınız amenu kelimesini kafanızda şimdilik tutun. Ve amilus salihati ve ve amilus salihati ayetlerini de kafanızda tutun. Biz nereye kadar okuduk? Fîmâ ta'imu. İzâ mettekav ve amenu ve amilus salihati. Burada da amenu ve amilus salihat ayetlerinin geldiğini görmekteyiz. Tabi burada vav da var. Demek ki amenu ve amilus salihati ve amenu ve amilus salihati. Şimdi dikkat. Thumma ettekav ve amenu. Şimdi tekrar buraya döndük. İzâ mettekav ve amenu ve amilus salihati. Thumma ettekav ve amenu. Bu sefer ikinci cümlede ve amilus salihat geçmedi. Thumma ettekav ve amenu. Thumma ettekav ve ahsenu. Yani ilk önce amenu ve amilus salihat geldi. Burada ittekav ve amenu ve amilus salihat geldi. Burada ittekav kelimesi de eklendi ve ve amenu ve amilus salihat ayetleri geldi. İkinci cümleye baktığımız vakit thumma ittekav ve amenu. Ama ve amilus salihat burada gelmedi. Thumma ittekav ve ahsenu. Bu sefer ittekav geldi ama ve amenu gelmedi. Ve ahsenu geldi. Burada <clears throat> bunlara dikkat edeceksiniz. Dikkat ettiğiniz vakit daha kolay bir şekilde ezberleyeceksiniz. Leysa alellezine amenu ve amilus salihati cunahun fima ta'imu izâ mettekav ve amenu ve amilus salihati. Thumma ittekav ve amenu thumma ittekav ve ahsenu vallahu yuhibbul muhsinin diye ezberleyeceksiniz. İkinci küme de burada bitti. Tabi burada dikkat edeceğiniz bir diğer husus bakınız. Ya eyyühellezine amenu innema ve ati'ullaha leyse. Burada vavlu gelen sadece üçüncü ayettir.